Sen yoksan bir kişi eksiyiz, onu da söyleyeyim. Burada 100.000 olduğum zaman burayı bir hediye ben ayarlayayım mı? 100.000 kişi olmuşuz oğlum grup. Ayıp olmasın yani şimdi adamlara. Abi yani bak bunları tamam yapalım da abi.
Bu ne ya?
Bu anlık etkinliği yani sizin o an ne yaptığınızla alakalı bir şey oluyor. Böyle şeyler atıyorsunuz sürekli buraya ya.
<chuckles>
Aktörün bok yemesi.
Modun yapmış ha.
Ha siktir.
Güzel. Güzel abi. Güzel.
<laughs> Çok komik görsel amına koyayım. Bundan bahsediyordum.
Ya kanka bu fotoğraf ne kadar iğrenç. Bunu acil gerçek
Oğlum bu gerçek mi?
Bu ne kanka?
Gerçek oğlum.
maalesef gerçek ya.
Gerçek.
<laughs>
Ya şuraya baksana kanka. Bu oğlum ne olur şurayı güzel kullanalım ya. Kendinize atın abi, kendinizi.
Oh.
Al işte.
Ah siktir.
Bu ben işte anlık amına koyayım.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Baba erkek profile bak, like almak için gitmiş bir tane kızın şey fotoğrafını atmış. Bunları bu arada direkt gruptan Aktı. Bunu engellemeyin, bunu sil. Ama biliyorsun diğerlerini atıyorsun zaten bana. Ben direkt engelliyorum bu arada. Şimdiden uyarıyorum. Sonra vay efendim ben niye engellendim, ben niye şey yaptım falan olmasın. Ben engelliyorum direkt.
Çiğ köfteli döner ne ya?
Uğraşamam hiç.
Tek rakibim anneniz.
Tek rakibimiz anneniz beyler. Yani Anıl buraya uğra abi bir sen.
<laughs>
Evet Hakan Fidan. Oğlum bak başımıza iş yaptırmayın şimdi ya. Şimdi sonradan gördüm amına koyayım ya.
Başkanım pabuçlar güzelmiş.
Al o zaman. Oğlum bu niye böyle amıs gibi duruyor harbiden ya?
Eray <chuckles> Pıttık.
Güzel. La oğlum.
Bu ne amına koyayım?
Oğlum rahat durun artık ya.
<chuckles>
Asiktir. Ekibe bak. Soldaki adam real mı beyler?
<laughs>
Oğlum. Ya yok bir tane mantıklı şey yapan. Oğlum baksana şuraya. Bak şopa bak ama. <laughs> Yani abi açıyoruz etkinliği.
<laughs>
Vallahi bak hem eğleniyorum burada ama yani bir rahat durmuyoruz. Oğlum bak kendinize atın kendinize. O an ne yapıyorsunuz onu yapın ya.
Kim bu? Zor zamanlar.
Oğlum adam Facebook'una bakıyormuş amına koyayım.
Ya yok yalan oğlum ya.
Ne olmuş?
Kanka zor
La oğlum benim
Onu atmış işte.
zamanlara koptum.
Temmuz 15 Temmuz öyle bir şeyim yok amına koyayım ya.
<laughs> Zor zaman.
Zor zamanlar.
Ya yok öyle bir şey ya.
<laughs>
Bu AK Partili mi diyorlar buna.
Ben malım sikim beni.
Bilmiyorum öyle bir şey gördüm bir sağda solda. Bu ne ya? Fen lisesine tuvalete gitmek, öğretmenin tuvalete gidebilir miyim? Meslek lisesine hocam anayı amına koyayım. <laughs>
<laughs> Lan ne koy
Ya
Ya bir
kendini.
siktirin gidin kanka ya.
siktir git. 2012'de güldük en son buna.
Oğlum harbiden.
Bir de kahkaha atıyorsun ya.
<laughs>
Koptum ya.
Komikmiş ama.
Asansör bozdu abi. Jarini var ya, asansör bozdu ha.
Tür yapacaktım da geçti ya.
Asiktir. Bak gerçek kadın profili bu işte. Atıyor bak, atın abi böyle kendinize atın ya. Bu ne ya?
Bonişko.
Bu nasıl bir görsel
Oğlum
Ramişko mu bu?
amına oğlum?
bu gerçek mi bu?
Oğlum asıl
Lan ne kadar rahatsız
Boktur amına.
avatar bu.
edici bir görsel lan bu.
Asıl avatar bu Rami.
Umut abi yala yala.
<laughs> Ne oğlum kanka Epo'yu öldürdü amına koyayım. Ya babacım bu grubun amacı vallahi bu değil ya. Baksana abi şunlara.
<laughs>
Lewis Hamilton, Era Jensen, Sydney Sweeney. Güzel. Aa ben. Ben lan.
Sana benzeyen insan sayısı arttı lan.
Sen o kadar yakışıklı değilsin.
Bana benzeyen insan sayısı harbi artıyor bak. Benim ün seviyem de artıyor bu pezemekler. Ben onu anlamadım.
<laughs>
Evet. Çorum'da yaşayan ateşli zencilerle tanıştıkla.
Konser bak.
Tıkla tıkla tıkla.
Kanka çok korktum.
<laughs>
<laughs> Ne amına koyayım?
<laughs>
Evet. Evet.
Balballandık amına.
Evet.
Ana bu kedi ne tatlı lan.
Lan o ne?
Ana Fenovit.
Oo.
Ama.
Gerçek mi lan bu?
Hangi etkinlik lan bu?
Vay.
Anlamadım ama ne bu?
Vay. Vay.
TR'de bir etkinlik değil.
Level C5. Bak anlık paylaşmışlar, gördünüz mü? Böyle yapmanız lazım abi. Bilal Hancı aramızda. Kafe ile Boni aramızda bu arada.
Oğlum.
Neşeli anlıklar.
Ya of.
Güzel. Ananı sikim yakalanmışız bir yerde biz. Okey oynarken.
İlk defa kendi şeyine bakıyor. Tahtasına bakan Eray.
Karşıdaki order mı?
Ne maçı lan üstteki?
Yok o. Order mu lan o harbi?
Order, order, order.
Order mı?
Maalesef order.
Galiba orada ya.
Nasıl bir ortaklık yaptın ya?
Maalesef. Korkmaya başlıyorum artık aşağılara indikçe. Bak. Biraz daha yavaş iniyorum ben şu an.
<laughs>
Biraz burada yavaşlamam lazım chat artık.
<laughs>
<laughs> Baba niye kendini karalıyorsun ki sen burada? Evet.
Hobbit. Aa! Hobbit? Hobbit'e benzemiyor mu?
Harbi benziyor lan biraz.
Uzun boylu Hobbit.
Bir 20 santim uzunu.
Oğlum bak aklı şunları sil amına koyayım ya.
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum kalpler gelmiş.
Ne oluyor oğlum?
Evet.
Ya Level C5'lerden geldi kanka ya.
Oğlum dur.
<laughs>
Gruba ve
Bak Adil var ya, ertesi anlık etkinliğinde büyük ihtimal fotoğraf paylaşacak bak ha.
silmeyin. Kanka dur, hepsini like'lamaya gidiyorum.
Beyler, Keep Up Abdullah diyor ki ayak sever transseksüel bekarmış.
<laughs>
Öyle bir bio geldi abi.
Lan.
Bu da seni andırıyor lan.
Bu ne ya? Ana oğlum yine bak.
Gene sen.
Alper Bison.
O siktir.
Aha sen.
Bu da ben. Te Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu da sen.
<laughs> Oğlum.
Pinti Panda mı lan bu? Bu sen misin?
<laughs>
<laughs>
Bu be.
<laughs>
Kanka. Evet.
Çok tehlikeli yerlere geldin ha var ya.
Çok tehlikeli. Yavaştan kapatacağım zaten buradan sonra. Kemoş.
2 like'dan sonra sal bence kanka.
Bence. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Okan Buruk 1970 günümüz hala niye böyle bir şey dedin ya? Aşağılar problem abi.
Bak gıdım gıdım iniyor.
Oğlum bak ya, bak ne yapmışlar adama ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bu lazımdı abi bak, bu lazımdı.
Oğlum üstteki görseli geç geç.
Oğlum desene artık.
Oğlum ne yapayım, ne yapayım, ne oluyor ya?
2 saattir Yağız abinin amını görüyorsun.
<laughs>
<laughs> Be.
Uy Hasan Bekir'im da.
Güncel fenotip.
Oğlum burada, oğlum fotoğrafta Adi sen de yok muydun ya?
İsomaki. Vay beni dışlamışsınız kanka.
Kırpmışlar amına.
Asiktir. Tamam yeterli arkadaşlar bu kadar ya. Diğerleri hep böyle genel olarak aynı. Ben sizin ikinizi şipledim bu arada, haberiniz olsun.
<laughs> Klasik gelen Hobbit.
Oy.
<laughs>
İkinizi şipledim, onu söyleyeyim. Ne izliyorsun lan?
Ne yaptın? Stok mu yaptın amanı?
Ne izliyorsun kanka sen ya? Tamam beyler, tamam yeter amına koyayım ya. Bak.
Alttaki nesene be. Fenerli dövme o.
<laughs> Salak mısınız oğlum siz?
<chuckles>
Porno King.
Buraya da baktıkça bakası
Abi bak ya.
O neydi kanka
Allah.
Bitti bitti bitti.
ya?
Abi
Bitti bitti.
Lafın üstüne yani var ya.
yani gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Eray bir anda geç, kimse görmez.
Abi şuraları bir kontrol edelim. Gözünü seveyim. Aklı bak ben oraya biraz daha moderatör alayım o zaman. Bundan sonra dedim ya oraya bir 100 bin ol, bir iki üç kişi daha girsin oraya, bir orada da bir hediye mediye bir şey verelim. 100 bin olmuş oğlum grup.
Yarrak dalından koptu.
Label C5 story ne ya?
Sonbahar bahaneymiş.
Olay mı var?
O Fener kazanmış.